Herkese merhaba. Byd markasının yeni elektrikli Sealion 7 modeli Türkiye'de satışa çıktı. Dünyanın lider yeni enerji araç üreticisi Byd, Türkiye'de ürün gamını %100 elektrikli sportif D SUV modeli BYD Sealion 7 ile genişletiyor. Türkiye'ye özel olarak geliştirilen 160 kW gücündeki arkadan itişli versiyonun yanı sıra 390 kW gücündeki 4 çeker seçeneğiyle öne çıkan BYD Sealion 7, Kasım ayı itibarıyla Byd bayilerinde yerini alacak. Modelin 160 kW'lık design versiyonu 2.389.000 TL, 390 kW'lık Excellence donanım versiyonu ise 3.939.000 TL'den Kasım ayına özel lansman fiyatları ile satışa sunuluyor. BYD Sealion 7'nin Türkiye tanıtımı 5 Kasım'da İstanbul'da düzenlenen özel bir basın toplantısıyla gerçekleştirildi. Etkinliğin sürprizi ise BYD'nin tamamen elektrikli kompakt SUV modeli Atto 2'nin eş zamanlı olarak tanıtılması oldu. Elektrikli SUV ailesinin en yeni üyesi olan Byd Atto 2, Aralık ayından itibaren Byd bayilerinde yerini alacak. BYD Sealion 7'nin Türkiye'ye özel geliştirilen 160 kW güce sahip arkadan itişli versiyonu sıfırdan 100 km hıza yalnızca 7.8 saniyede ulaşıyor. 71.8 kWh bataryasıyla WLTP normuna göre 440 km menzil sunan model günlük kullanımda da uzun yolculuklarda da yüksek verimlilik sağlıyor. AC 11 kW şarj ile tam dolum yaklaşık 7,5 saatte tamamlanırken DC 150 kW hızlı şarj sayesinde %30'dan %80'e yalnızca 20 dakikada ulaşılabiliyor. Maksimum 210 km hıza çıkabiliyor. Sealion 7, 10.25 inç dijital gösterge paneli, 15.6 inç dönebilen bilgi eğlence ekranı, 360 derece kamera, çift bölgeli klima, 50 Watt kablosuz şarj, ısı pompası ve UV ısı korumalı camlarıyla öne çıkıyor. Isıtmalı ve havalandırmalı ön koltuklar, vegan deri döşeme ve sürücü bel desteği konforu üst seviyeye taşırken önde ve arkada yer alan Type-C çıkışlar, 58 litrelik ön bagaj ve 520 litrelik bagaj hacmi koltuklar yatırıldığında 1789 litreye kadar günlük kullanımda pratiklik sağlıyor. 19 inç jantlar, 10 hoparlörlü ses sistemi ve Snapdragon SA8155 işlemcisi ise modelin teknoloji ve performansını tamamlıyor. BYD Sealion 7'nin 390 kW gücündeki 4 çeker versiyonu 23.000 RPM motor çevrimi ile sınıfında öne çıkıyor ve yalnızca 4,5 saniyede sıfırdan 100 km hıza ulaşarak segmentinde iddialı bir performans ortaya koyuyor. 91.3 kWh bataryasıyla WLTP normuna göre 502 km menzil sunan model uzun yolculuklarda da güçlü bir alternatif oluşturuyor. Şarj seçeneklerinde 230 kW DC hızlı şarj ile %30'dan %80'e yalnızca 18 dakikada ulaşırken AC 11 kW ile tam dolum yaklaşık 9.6 saatte tamamlanıyor. Maksimum 215 km hız kapasitesiyle Sealion 7 performans ve verimliliği birlikte sunuyor.
Sealion 7 iç mekanda 12 hoparlörlü Dynaudio ses sistemiyle premium bir deneyim sunuyor. Hafızalı sürücü koltuğu, ısıtmalı arka koltuklar, hafızalı yan aynalar ve ambiyans aydınlatma konforu arttırırken ayakla açılabilir elektrikli bagaj kapağı ve head-up display pratikliği ön plana çıkarıyor. Dış tasarımda 20 inç jantları, iç mekanda ise nappa deri koltukları Sealion 7'nin şıklığını vurgularken gelişmiş iTAC çekiş kontrol sistemi de modeli güvenlik açısından farklı bir konuma taşıyor. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.